Kübra Hoca ile Tarih Atölyesi'nden hepinize selamlar, sevgiler canım çocuklar. Bugün atölyemizin konuğu ustaların ustası Mimar Sinan Efendi. Camiler, hanlar, hamamlar, çeşmeler, daha neler neler yapmış bu güzel ülkemize. O kadar çok eseri vardır ki Mimar Sinan'ın, onun tüm eserlerini görebilmemiz için epey gezmemiz gerekir çocuklar. Bakarsınız belki bir gün birlikte gezeriz. Mimar Sinan Kayseri ilimizin Ağırnas köyünde dünyaya gelmiş. Çocukluğu bu köyde geçmiş. Doğduğu ev taştan yapılmıştı ve bugün hala sapasağlam ayakta duruyor. Eğer bir gün Kayseri'ye yolunuz düşerse mutlaka gidin görün derim çocuklar. Bu ev mimar olma hayallerinin de ilk ilham kaynağıydı. 1512 senesinde Sinan İstanbul'a geldi. Zeki ve girişken bir çocuktu. Tıpkı sizler gibiydi. Zekasından ve çalışkanlığından ötürü Yeniçeri Ocağı'nın askerlik ve meslek eğitimi verilen bölümüne alındı. O artık bir Osmanlı askeriydi. Yeniçeri olarak Belgrad ve Rodos seferlerine katıldı. Daha sonrasında da 1526 senesinde Mohaç Meydan Muharebesi'ne katılmıştı. Burada öyle bir başarı gösterdi ki bölük komutanı oldu. Sinan başarıdan başarıya koşuyordu. 1533 senesine gelindiğinde İran seferine çıktı. Van Gölü'nün karşı kıyısına geçmeleri gerekiyordu. Ama karayoluyla geçerlerse çok vakit kaybedeceklerdi. Bu sebeple bir şeyler düşünmeleri gerekiyordu. Sinan'ın aklına gemi yapmak geldi. Aman Allah'ım, gemi mi? Hiç bu kadar kısa sürede gemi yapılır mı ya? Tam 3 adet gemi yaptı çocuklar. Bu gemilerle Van Gölü'nün karşı kıyısına geçtiler. İran seferindeki başarılarından dolayı hasekilik görevine yükseltildi. Ne büyük vazife. Bu görev padişaha daha yakın olması demekti. Batı'da Pulya, Boğdan, doğuda ise Mısır seferlerine katıldı. Böylece Batı ve Doğu mimarisini inceleme fırsatı buldu. Buralarda gördüğü yapıları karşılaştırdı ve farklı bir tarz oluşturmayı düşündü. Acaba Mimar Sinan'ın aklından neler geçiyordu? Çünkü kendine özgü eserler yapmak istiyordu çocuklar. Prutya seferindeyken Osmanlı ordusu bir nehir kenarında kalmıştı. Atları ve diğer malzemeleri ile karşıya geçmeleri gerekiyordu. Mimar Sinan ne yapabilirim diye düşünmeye başladı. Düşündü, düşündü, düşündü ve bir köprü düşündü ve kısa sürede Bu köprüyü yaptı arkadaşlar. Yeniçeriyken yaptığı bu köprü aynı zamanda onun ilk eseri sayılıyordu. Seferler sona erip İstanbul'a döndüğü zaman Padişah Kanuni Sultan Süleyman başarılarından dolayı onu sarayın baş mimarı yapmıştı. Mimar Sinan çalışkanlığın karşılığını almıştı. Artık bütün mimarların başıydı ve padişah onu hiç yanından ayırmıyordu. O kadar heyecanlıydı ki, çünkü mimarbaşı olarak yapacağı ilk eser çok ama çok güzel olmalıydı. Sonunda mimarbaşı olarak ilk eseri olan Haseki Camisi'ni yaptı. Herkes yaptığı bu camiyi çok beğendi. Hayranlıkla izlediler. Mimar Sinan da çok mutlu oldu. Bir de çocuklar, o dönemde İstanbul'da su sıkıntısı vardı. Susuzluktan salgın hastalıklar başlamıştı. Sultan bir gün Mimar Sinan'ı huzuruna çağırdı. Her mahalleye ve sokağa su getirebilir misin diye sordu padişah. Bu oldukça zor bir işti çocuklar. Ama bu konu Osmanlı halkı için çok önemliydi. Çok uzaklardaki dere ve göllerin sularını bir şekilde İstanbul'a kadar getirmeliydi. Ama nasıl? Sonra da bu suları çeşmelerle halka ulaştırmalıydı. Ama nasıl ya? İlk olarak İstanbul'un tepelerindeki büyük su kaynaklarını belirledi. Aklına harika bir fikir gelmişti. Bu fikir yer çekimi kuralını ve eğimlerini kullanmaktı. İyi hesaplar yaptı. Böylece uzaklardaki suları İstanbul'a getirmeyi başardı. Her mahallede çeşmeler yaparak halka ulaştırdı. Suyu İstanbul'a getirmek hiç de kolay olmamıştı. O yüzden suyun israf edilmemesi gerekiyordu çocuklar. Her çeşmenin başına bir musluk taktı. Böylece sular boşa akmayacaktı. Mimar Sinan hiç durmadan çalışmalarını sürdürdü. 92 cami, 55 medrese, 22 türbe, 17 hayır kurumu, 10 köprü, 36 saray, 48 hamam ve 20 kervansaray yaptırdı. Hayatında bu kadar çok şeyi nasıl başardığını aslında düşünebiliriz arkadaşlar. Bunun yanıtı çok basit. O hayallerini gerçekleştirmek için elbette çok çalıştı. Yaptığı işi severek yaptı. Bu eserlerin yüzyıllar sonra bile beğenilmesini istedi. Bu yüzden eserleri hala yeryüzünün en güzel yapıları arasındadır. O da dünyanın en iyi mimarlarından biri oldu. Onun ancak ustalık eserim dediği öyle bir eseri vardır ki bunu hepinizin görmesini çok isterim. Bu eser Edirne'deki Selimiye Camisi'dir. Bu cami Türk mimarisinin muhteşem eserlerinden biri olarak bilinir. Bu camiyi 6 yılda tamamlamış, Selimiye'nin her kubbesinde, minaresinde ve taşında mimari sırlar vardır. Belki de bu gizli simgeleri siz anlayabilirsiniz. Böylece Mimar Sinan'la Sessiz bir dille konuşmuş olursunuz. İşte Mimar Sinan'ın hikayesi de böyle. Sizden bir isteğim var çocuklar. Hayallerinizi ve gelecekte yapmak istediklerinizi bu videonun altına yazar mısınız? Kübra Hoca ile Tarih Atölyesi'nden bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.